Evet sevgili dostlar, yine geldik, yine YouTube'dayız, yine bir çekimdeyiz. Bugün bir yeri sanki ikinci kez, hatta bir yerden ikinci kez çekim yapmak zorunluluğunda kaldık. Bunun gerekçesini biraz sonra söyleyeceğim. Şu anda Atatürk Kent Ormanı'ndayız. Arkadaşlar Kent Ormanı'nı 30 Ağustos'a yetiştirmek için yoğun bir çalışma içindeler. Hem onları gördük hem onların işi bitiriyor. Bir şantiyecinin en mutlu olduğu an yarattığını sonunda gösterebilmektir. Ve dolayısıyla da onlar da 30 Ağustos'a yaklaştıkça ve işi de tamamladıkça mutluluğunu yaşıyorlar. Ancak şimdi bu söyleyeceğime her iki maddeye de çok özellikle dikkatinizi çekmek istedim. Bir, orman cinayetleri, iki, kadın cinayetleri. Orman cinayeti ne demek? Ya arkadaşlar yarın hiç gelmediyseniz bu bölgeye geleceksiniz. Hacı Osman'da Atatürk Kent Ormanı'na daha önce buradan çekim yaptık. Tam merkezin neresi olduğunu söyledik. Bir doğal bir yapı var burada. Yaradan vermiş ve arkadaşların da çok büyük emekleriyle doğayla bir bütünlük içinde olan bu alanı hazırlamaya çalışırken bir takım münafıklar, toplum münafık deyince anlarlar. Bir takım münafıklar, kimliksiz, kişiliksiz, şahsiyetsiz, ne idüğü belli olmayan mahluklar, mahluk olsalar iyi ormanda yaşarlardı. Ormanı gece yarısı birkaç noktadan yakmaya kalktılar. Mesa Maslak konutları buraya çok yakın. Mesa Maslak konutlarında gece yarısı balkonda oturan bir dostumuz ve bunun yanında yine itfaiyeden emekli olan bir üstadımızın oğlunun kokudan yangın varlığını hissetmesi üzerine Derbent gençleri muhtarıyla beraber alana dalıyorlar. O ara itfaiyeye haber veriyorlar, ormana haber veriyorlar ve müdahaleyle, arkadaşların müdahalesiyle olabilecek orman yangınını, ormanın yanmasını böylece engellemiş oluyorlar. Şimdi bakın kime ne kazandırırdı? Burası yansaydı, Allah göstermesin. Kime ne kazandırırdı? Hiç kimseye bir şey kazandırmazdı ve kaybımız çok olurdu. Çünkü her bir ağacın ayrı bir önemi var. Biz belediye binamızın tepesinde güneş panelleri koyduk. Güneş panellerinden enerji elde ediyoruz. Her bir günün sonrasındaki ben o enerji elde etmekle eşdeğer olan ağaç kazanımına büyük bir mutlulukla bakıyorum. Ağaç kazanmışız. Şu anda 3000'lere yaklaştı. 3000'e yakın ağaç kazanmışız. Ve siz burada doğanın, Yaradan'ın verdiği ve binlerce ağacın olduğu, binlerce canlının yaşadığı bir yeri yakmakla ne kazanacaktınız? Size bu öğüdü veren kimse lanet olsun. Yani başka ne denir? Yani dolayısıyla bu işin kim olduğu, ne olduğu belli mi ki? Bu memleketin her bir noktasındaki orman yangınları. O birilerinin kendiye rant kazanmak için yapmaya çalıştıklarının ötesinde. Burada başka bir hainlik var. O hainlik nasıl olsa biz uzmanlar tarafından tespit edilecek ve bir gün yakalanacaklar diye düşünüyorum. Yani ben emeği geçen, o gece yangının söndürülmesine başlamadan müdahale edilmesine emeği geçen herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Ve eski bir şantiyeci olarak emeklerin boşa gitmemesi anlamında olayın bir de o tarafı var. Emeklerin boşa gitmemesi anlamında da çok büyük önem arz ediyor. Tabii ki en önemlisi de böyle bir doğanın Tam da kent merkezinde bir doğanın, tam da kent ormanının kurtarılması konusunda da çok büyük bir hedefe varılmış oldu diye düşünüyorum. Ben hepimize öncelikle sevgili şefime burada görür görmez de söyledim, geçmiş olsun. Hepimize çok geçmiş olsun. Ekrem Başkan'ı da aradım aynı şekilde, hepimize çok geçmiş olsun. Çünkü burası farklı bir dünya ve bunu herkes geldiğinde görecek ve mutlu olacaklar. Ben o normal bir insanın yapabileceği bir şey değil ama yine de bir öğütte bulunayım. Ya bu ağaçlar size de bir gün hep lazım olacak ve işin en acı tarafı ne biliyor musun? Bir gün hepimiz göçüp gideceğiz bu memleketten de. Ya göçüp giderken seni taşıyan salın bile ağaç olduğunu düşün ve hiç unutma açıkça. Böyle bir durum. Yani ben sabah duyduğumda muhtarla konuştum. Müthiş derecede panik oldum bir an ama sonuçta bir şey olmaması çok büyük bir kazanım ve birkaç yerden bunun sabote edilerek başlanması bir sürü soru işareti getiriyor. Ben şunu ısrarla toplumumuzdan şunu istiyorum. Lütfen bu katillerin, orman cinayeti dedik. Biraz sonra kadın cinayetlerinden de birkaç kelime edeceğim. Bu katillerin kim olduğunu bulmaya çalışmak konusunda birbirimize yardımcı olalım. O ihbarın yapılıp yakalanması durumunda bu işin gerçek faillerinin, bu işin arkasındaki talimatçıların ortaya çıkmasına sebep olacaktır ki bu toplumu birbirine bu kadar sahip çıkan, birlik beraberliği hep var olduğundan beri devam ettiren, dayanışmanın maksimum olduğu bir ortamda bu toplumun gerçekten yarının belirlenmesi anlamında çok büyük önem taşıyacak diye düşünüyorum. Geçmiş olsun. Evet, kadın cinayetleri dedik. Son günlerde yine çok, özellikle sanki her bir günün veya her bir önemli anlaşmanın veya belirlemenin sonrasında sanki daha çok artıyormuş gibi. Yani ben hep konuşmalarımda özellikle de barış günlerinde dünyanın, sadece Türkiye'nin değil dünyanın barış içinde yaşaması gerektiğini söylüyoruz. Gelip Orta Doğu'yu işgal ediyorlar. İşte insanların savaştan uzak kalmasını söylüyoruz. Mahalle işlerindeki insanların birbirleriyle olan cinayetler artıyorlar. Adı ne şekilde olursa olsun. Tam da böyle İstanbul Sözleşmesi yapıldı ve İstanbul Sözleşmesi'nin gerekleri varken ve de bu gereklere hepimiz insan olarak, insanlık olarak uymamız gerekirken kadın cinayetleri, işte sevgili Şule'nin, Pınar'ın, Özgecan'ın, Münevver'in, yani dünya kadar kadınımızın her ne sebeple olursa olsun, kim olursa olsun öldürülmesi, katledilmesinin artık bir şekilde önünde durulması lazım. Bu işe sadece kadınların, kadın derneklerinin sahip çıkması değil, tüm insanların sahip çıkması gerekliliğini özellikle de vurgulamak istiyorum. Çünkü şimdi arkadaşlar bana bir istatistik yazmışlar. 2020'nin ilk 6 ayında 150 civarında kadın öldürülmüş. Tespit edilmeyen daha nice kadın cinayetleri de var. Yani bir canlının yok edilmesi, hele adı ne olursa olsun, gerekçesi ne olursa olsun öldürülmesi, katledilmesi kadar gerçekten ilkelce bir durum söz konusu değil. Birbirine ne kadar benziyor değil mi? Savunmasız bir ağaç Topluluğunun, ormanın yakılmaya çalışılması, yine savunmasız bir kadının öldürülmesi. Yani dolayısıyla bu tür olayların çoğalmış olması benzer şekilde bir başlığı daha ortaya çıkarıyor ki aynı şekilde hayvanlara karşı yapılan taciz ve istismarlar. Şimdi bu da ayrı bir problem, ayrı bir sorun. Tamam, çok zor günler geçiriyor. Bütün dünya geçiriyor. Sadece Türkiye değil. Yani bir süreç yaşıyoruz. Bu süreci kimilerinin dili varmıyor demeye. Şimdi herkes bir kıyamet tariflemesi yapar. Böyle bir şey yok. Kıyamet bir kavramdır. Bu kavramı kavram olarak değerlendirdiğimizde bugünler içinde yaşadığımız günler bir kıyamet. Dünyanın en ücra köşesinde bile, topraklarımızda da en uç köyünde bile bir takım sorunlar yaşanıyorsa bunu sanki bir organize, sanki tetiğe basılmış bir savaş başlangıcı gibi, savaş oyunu gibi bakıldığında gerçekten önüne geçilemeyecek ama uğraşlarla ancak bilimsel yollarla insanların yine birbirine sahiplenmesiyle, hurafelerden uzak durarak birbirleriyle dayanışmasıyla gidecektir ve dolayısıyla böyle bir dönemde de hayvanların da ve gerçekten özellikle biz Sarıyer'de yaşamlarını devam ettirmeleri konusunda hem kampanyalar hem insanların bu işteki duyarlılıkları sayesinde ve de bölgemizde çok sokak hayvanı olmasına rağmen veya onun dışında sadece sokak hayvanı değil tüm hayvanlara aynı saygı ve sevgiyi göstermekle bu işlerin çözülebileceğini düşünerek ancak problemlerin aşılması mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Ya biz genelde YouTube çekimlerimizde biraz da böyle insanları rahatlatıcı, dikkat ederseniz bu Covid sürecinin ortaya çıktığı dönemde çok güzel programlar yapıldı ve güzel şiirler okudu. Neydi? İnsana böyle moral verici, motivasyonu artırıcı ve de yarına daha böyle mutlu ulaşabilmek, sağlıklı ulaşabilmek konusunda daha güzel şeyler konuşurken böyle 3 tane acı şeyle başladık ama bunları da göze ardı etmemek lazım. Sevindirici bir olay Sarıyer Akademi. Yani bu Sarıyer Belediyesi bünyesinden çıktığı için söylüyorum. Sarıyer Akademimizin yine ulaştığı başarı. Şimdi başarıyı sadece sınavlar ve sınav sonuçlarıyla değerlendirmek yerine yetiştirilen insan kalitesi ve de aynı şekilde bu kalitenin yarına yönelik getireceklerini konuşmak lazım ki biz Sarıyer Akademi'yi öyle değerlendiriyoruz. Yani bu bağlamda başta yönetici arkadaşlarıma, Sami Hoca'yla, Hatice Hoca'yla başlayan ekibe ve bütün öğretmen arkadaşlarıma, bütün veliler adına, anne babalar adına ve tabii ki de çocuklar adına çok teşekkür ediyorum. Çünkü yine hani gelin onu da söyleyelim, destan yazdılar yine ve birkaç gün sonra istatistikler çok net çıkacak. Örneğin 8. sınıftan lise giriş sınavlarında çok başarılı olan çocuklarımız var. Bir tane tam soruların tamamını yapan, yani 500 tam puan alan öğrencinin yanında çok sayıda da bir soru veya iki soru yanlış olanlar var ki bunlar çok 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 önemli. Bu da işte yine bir dayanışmanın, yine bir anlayışın, bir de yani bir yönetim anlayışının, bir de yaşamı paylaşma anlayışının getirdiği şeyler.
Sarıyer Akademi, şunu herkes biliyor ki orada hiçbir şekilde birinin diğerinin önüne geçirilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Herkes biliyor ki orada eğitimde fırsat eşitliği yaratmaya çalışılır. Herkes biliyor ki Sarıyer Akademi'nin daha da büyütülmesiyle, çok daha geniş alanlara yayılmasıyla çok daha güzel şeyler olacak ve dolayısıyla da ne yapıyoruz? Şu anda dijital ortamda Sarıyer Akademi'yi büyütmeye çalışıyoruz. Yani biz bu pandemi sürecinde tüm Türkiye genelinde 10 bin öğrenciye ders verdik. Online dersler verdik ve deneme sınavları yaptık. Şimdi bu sayıyı çok daha artırarak sadece Sarıyer Belediyesi'nin veya Sarıyer Belediye merkezli değil, diğer belediyelerden de arkadaşlarımızın, mevkidaşlarımızın, belediye başkanı arkadaşlarım ve yöneticilerin aynı şekilde bu sürece katılımıyla çocuklarımızı yarına çok daha önemli bir şekilde hazırlamanın böylece altyapısını oluşturmuş olacağız. Ben tekrar hem sınava giren sevgili çocuklarımıza, yavrularımıza, anne babalarına ve aynı şekilde de tüm öğretmen arkadaşlara, yetiştiren yöneticilere ben çok teşekkür ediyorum. Neyimiz var? Geleneklerimiz var ve yarın bayramımız var. Kurban Bayramı. Ben hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Geleceğimizin özellikle de Kurban Bayramı'nı kutlayarak böyle bir noktaya gelmiş olmanın ayrıca yani hem mutluyuz hem tabii hüzünlüyüz ama ben o hüzünlü günlerin en kısa sürede biteceğini ve tüm insanlığın yaşamlarını en güzel şekilde ama sevdikleriyle beraber, tüm insanlarla beraber birlikte yaşaması dileğini özellikle belirtmek istiyorum. Son zamanlarda yine bir takım bu özellikle süreçte kıpırdanmalar var. Bunlarla ilgili yine herkese ısrarla şunu bir kez daha belirtmek istiyorum ki ne olur sağlığınıza dikkat edin ve tüm bu dileklerle ben herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hani klasik halkımızın deyimiyle küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum.